Haram haram. Bir kavme benzeyen onlardandır. Noel kutlamak kafirin işi. No ikramiye 80 milyon. Cahil cahil haram haram. Noel sabahı kıl sabah namazı. Sadece sen ve yüce Allah. Ülkede yasal, dinde yasak. Diyanet nerede? Haram haram. Sabaha kadar parti. İçilir içki. Diyanet nerede? Engelle şeytanın çocuklarını. Yasakla bütün vesveseleri. Noel neyine? Erzincan'dan babam baban. Maide 90 Kur'an'dan. Cahil cahil haram haram. Haram haram. Haram haram. Cahil cahil haram haram. Haram haram. Haram haram. Haram.